그냥 이 Uyandınız mı? Günaydın. Ateşi düşmüş. Evet, gece ben de kontrol ettim. İlaçları işe yaradı herhalde. Ne kadar teşekkür etsem az ah size. İsterseniz oturalım, soğumasın börekler. Kahvaltı etmeyeceğim, hastaneye geç kalıyorum. Bu arada ateş tekrardan yükselirse sakın aç verme. Mutlaka beni ara. Mine Hanım. Eğer sizin için çok zorluk olmayacaksa... ...bana biraz borç verebilir misiniz? Yani Zeynep'e bez almam lazım da. Bir de son tulumuna dün kusmuş. Yıkadım ama kurumadı. Yeter mi? Çok teşekkür ederim. Bunların hepsini ödeyeceğim iş bulunca söz veriyorum.